Duman konserinde ekonomi eleştirisi. Duman grubu solisti Kaan Tangöze, konser sırasında yaptığı açıklamayla dikkatleri üzerine çekti. Tangöze, şarkı arasında ekonomiye yönelik eleştiride bulunurken, önümüzdeki süreçte yeni olayların ve beklenmeyen gelişmelerin olabileceğini ima etti. Ekonominin kontrol edilemez hale geldiğini söyleyen Tangöze şu ifadeleri kullandı. Dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ekonomi için yapacakları bir şeyleri kalmadı. Yine din elden gidiyor, kısa etek giydi, konuyu oraya getirmeye çalışıyorlar. Gaza gelmemeye çalışalım. Ben de ağzımı bozmamaya çalışayım ifadelerini kullandı. Tangöze'nin ifadelerinde kısa etek giydi diyerek son günlerde açıklama yapan cami imamlarını eleştirmesi dikkat çekti. Diyanete bağlı cami imamlarının yaptıkları açıklamalar ve bunların sosyal medyaya yüklenmesi tartışma konusu olmuştu. Son olarak Şanlıurfa'da bir cami imamı küçük kız çocuklarının bayramda giydiği kıyafetlerin pedofili suçlarının artmasına neden olduğunu ileri sürmüştü. İşte Duman konserinde Kaan Tangöze'nin söylediği o sözler.
Dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ekonomi o kadar s.çtı ki yapacak bir şeyleri kalmadı şu an. Yine din elden gidiyor, kısa etek giydi. Yani konuyu oraya getirmeye çalışıyorlar. Bu gaza gelmemeye çalışalım. Ben de ağzımı bozmamaya çalışıyorum. Seçime kadar böyle güzel güzel gidelim sonra. Evet.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.